Evet, bu Aganigi şeysini ben bilmediğime göre sizden biri biliyor. Ruhi, mikrofon sende. Ama yok, sen de bakla ıslanmaz ağzında. Aydan, sen de duramazsın, kocana yetiştirirsin. Ee?
Saçmalıyorsun Barlas.
Ya vallahi sen ne diyorsun ya? Yasemin'le Murat'ın evliliği güme gidiyor abicim. Bu neden bahsediyor ya?
Aga bak, adamı hasta etmeyin. Kadıncağız bas bas bağırdı biliyorsunuz diye. Ee, kim biliyor?
Kimsenin bildiği falan yok. Yasemin resmen paranoya yapmış işte. Görmedin mi? Volkan gibi patladı kadın. Balataları falan komple yaktı bu.
Ya hakikaten Yasemin'i hiç böyle görmemiştim. Nerede o soğukkanlı kadın? Ya anlıyorum tabii kolay bir şey değil ama anlamadığım şey...
Anlamadın ne Aydan? Kocası elden giden kadın modu işte. Keçileri kaçırdı, sıyırdı kadın. Neyini anlamıyorsun?
İyi de bize niye sardı? Senden benden şüphelenmesi çok saçma değil mi? Biz nereden bilelim canım? Hem bilsek de saklamamıza imkan var mı? Değil mi Ruhi?
Yani.
Evet ama bu söylediğin kadınlar için geçerli şekerim. Erkekler böyle şeyleri bilir ama saklar. Suç ortaklığı yapar. Kara kutu misali. Ne var ne yok gizli kayıt. Kapış.
Ne kapışı ya? Ne kapışı? Olay niye bize döndü arkadaş? Yarası olan gocunur. Bana ne?
Belki de Murat arkadaşlarından birine açılmıştır. Ne olup bittiyse bir bir dökülmüştür belki. Yasemin bundan bağırıyordur, hı?
Sakın Ruhi. Sakın kara kutu benim her şeyi biliyorum deme.
Aydan. Ne diyorsun?
Maalesef tek şüpheli sensin şekerim. Barlas'ın dünyadan bir haber olduğu çok belli.
Aga bak, bir şey biliyorsan söyle. Yorma beni. Gerildim yeter. Yorma.
Barlas. Yapmayın ya.
Murat sana bir şey anlattı mı ha? Ne anlattı? Bak bir şey biliyorsan söyle, fena bozuşuruz.
Aydan diyorum. Of ya. Of.
Kardeşim arabamızı alabilir miyiz? Hemen efendim. Resmen paranoya yapıyorsun Yasemin. Nereden çıkardın herkesin bildiğini? Ha?
Paranoya değil. Eminim ben.
Nasıl eminsin ya?
Çünkü Bahar söyledi.
Efendim?
Üstüne basa basa hem de. Arkadaşlarına güvenme Yasemin dedi. Herkes durumun farkında ama kimse sesini çıkarmıyor dedi. Yalan filan da değildi Murat. Eminim bundan.
Sen Bahar'a niçin gidiyorsun Yasemin ya? Niçin?
Bilmiyorum.
Yasemin işleri iyice karıştırıyorsun.
Hı.
Yasemin, senin muhatabın benim. Ben seninle evliyim, bizim konuşmamız lazım.
Hı. Hatırlamana çok sevindim. Evet Murat, biz evliyiz. Sen de beni aldattın. Ben de bir gidip konuşmak istedim. Bu.
Bu tavrının hiç kimseye bir faydası yok Yasemin. Hem de hiç kimseye. Yahu çatırdayan ev bizim evimiz, ikimizin içinde biz varız. Vurduğun her balyoz, her kazma bize zarar veriyor Yasemin. Bunu tamir edersek biz edeceğiz, başkası değil. Ha edebilecek miyiz onu da bilmiyorum. Ama bir şeyler yapmamız lazım. En azından konuşmamız lazım.
Ne yaptılar acaba? Kavga ediyor olmasınlar. Arasak mı Sitare?
Ay bilmiyorum şekerim.
Aramak ne ya Aydan? Sanki Murat diğer kadına aşık olmuş da nikahını alacakmış da. Karı koca arasına girilmez. Bırakın bu işleri.
Evet. Arkadaşlar bize müsaade. Çok yorulduk.
Bir dakika ya. Faili bulamadık daha. Nereye gidiyor?
Bir sürü iş bekliyor be Barlas hani. Biliyorsun mesela şu şirketin yemek işleri falan var. Uğraşmak lazım biliyorsun. Hadi.
Hadi şekerim konuşuruz.
Görüşürüz şekerim, görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye. Bye.
Görüşürüz.
Bu da ya maydanoz. İfrit oluyorum. Arayacakmış. Kimi arıyorsun ya? Belki kavga ettikten sonra öpüşüp koklaşıp barışacaklar. Sana ne? Ne yalan mı? Arayacağım. Kimi arıyorsun?
Böyle susacak mıyız? Yine mi konuşmayacağız?
Hayır. Şimdi değil.
Hep erteliyoruz. Hep görmezden geliyoruz. Önünde sonunda bunu konuşacağız. Nereye kadar kaçacağız Yasemin biz bunu?
Ay lütfen. Şu anda hiç kimseyle hesaplaşacak durumda değilim. Çok yoruldum. Hiç gücüm yok. Lütfen.
Bak Yasemin, psikiyatrda söylediklerini çok önemsiyorum. Hep düşünüyorum. Senin üzülmeni hiç istemiyorum Yasemin. Hem de hiç. Bir şeyler yapalım lütfen.
Telefonun çalıyor. Ve ikimiz de arayanın kim olduğunu biliyoruz. Bence konuşmanın da zamanı değil, terapinin de zamanı değil.
Bence de.
<laughs> Ne güzel oldu. Çok uzun süredir ilk defa ikimiz de aynı fikirdeyiz.
Murat Bey, aracınız hazır efendim.
Çok teşekkür ederim.
Senin bu asalaklardan kurtulman lazım önce. Ama merak etme. Ben halledeceğim. Sen, ben, sadece ikimiz. Beni sevdiğini biliyorum. Çünkü ben de seni çok seviyorum.